Atatürk'ün sağ koluydu babam. Onun casusuydu. Oralardan kadın kılığıyla buralara gelmiş. Ondan sonra da mübadil olarak dedemleri getirmiş. Ve dedemler de Çatalca'yı çok beğenmiş. Çünkü neden? Oranın toprağıyla buranın toprağı aynıymış. Ama başka taraflarda toprak pek güzel değil diye gidememişler. Doğumum orada. bin dokuz yüz otuz yedi. altı yaşındaydım, Alman Harbi. Kıtlık var. Hiçbir şey yok. Akşam olunca hemen durut durut düdük çalıyor. Şey, e, bekçiler kapatın, Alman uçakları geçiyor, karartma yapılıyor. Bize koca koca battaniyeler geliyorlardı annemle. O battaniyelerden gitmiyordu göğe herhalde. Yani ışık olmayacak. E, şeyle oturuyorlardı bazen, e, mumla. O mumlarla çok okuduğumuzu bilirim. Çok dikiş yaptığımızı bilirim. yedi yaşında oturmuşum bir ağacın altına. Anneanne, anne ne olur bana bir iğne iplik verin de şurada ben bir kaneviçe işleyeyim demeye. Düşünün, bir yatak örtüsü bitirmişim ben. Bir ayda bir yatak örtüsü bitirmişim. Bir şeyler çiziyordum. Aa, bu ne kadar güzel diyorlardı. Ondan sonra dediler ki resim hocama e, özellikle bir ders verebilir misiniz? Hakikaten aldı, beni inceltti. Nasıl yaptı biliyor musunuz? Hani kalın odunken incecik odun oldum ve artık şeye döndüm böyle. Ya düşünün bakın, daha oradan, oradan başlamış. Hep resim ve hep bir şey gördüğüm zaman ben, benden örnek saklarlardı genç kızken. Ben onu görür, eve gelir çizer yapardım. Demek ki bak bir şeyler vermiş Allah. Ama bunun okullarını okumazsanız, bunun şeylerini yapmazsanız nereden olacak? Olmaz. Tabii ki hep geliştirdik, hep geliştirdik, bu zamana <laughs> geldik. Abicim rahmetli öyle demişti. E, yavrum dedi, sen iyi bir talebe olacaksın. Lütfen seni böyle iyi bir yerlere yerleştirelim. O şekilde olsun. Tamam. Ben burada şeyi okuduktan sonra olgunlaşma şeyine girdim. Hakikaten orayı kazanınca ama Ankara olsun dedi. E niye İstanbul'da değil abi dedim. Orası daha bir başka dedi. Orası artık her şeyin fevkinde olan bir yerdir. Yani bir şey yapıyoruz ama çok fevkinde olması, çok iyi olması için ancak o okullardan çıkmak lazım hayatım. Veya işte bir şeyleri de katmak lazım.
Evlendik. Evlenince de aldık başımızı. İlk çıkışımız Simav'ın Kiçir bölgesine, benim beyim orman müdürü, orman mühendisi, orman müdürü olarak yani orman şey olarak çıktık. Kiçir bölgesine düşünün. Ben İstanbul'dan gelmişim. Şahane her şeyim. E, böyle yerleri <laughs> görmüşüm. Allah'ın dağı. Ne yapacağım burada? Eyvah dedim, ben şimdi ne yaparım acaba burada? E ne yapabilirim? Sonra dedim ki Farukcuğum, sen dedim bana bir yer yapsanıza. Hadi ben onlara bir kurs açtım mı orada? Arkadan kaymakamları çağırdık. Aman efendim kermesler yaptık, sergiler yaptık. Yani oradan bile bak hiçbir yerde durmadım. Ve o şekilde de hiç Anadolu'da durmadım. Bütün Anadolu'da bitti bizde. Sabah onda geliyorum, onda açıyorum bazen ama sekizde geliyorum. Çünkü eğer işim varsa. Onlara göstermekten ben kendi işimi de yapamıyorum. <laughs> Onun için erken geliyorum bazen. Ama ekseri ondan dörde kadardır.
Günaydın hocam.
Günaydın, nasılsın yavrum?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyisin, Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Çok şükür. Folyosundan tutun da, ahşabından tutun da, vitrayından tutun da, e, ah işte diyorum ya, keçesinden, şeyinden, camından, her türlü şeye kadar çalışmalarımız var. Bütün sanatları biliyorum. Yeni çıkanları bilmiyorum, onlara da gider, onları da öğrenirim. Dikkat ettiniz değil mi? Muhakkak tek vuruş. İkinci yok ama bunu çalışmak için de diyorum ya en azından üç dört. Onlar buraya kafa dinlenmeye, kendilerini boşaltmaya geliyorlar. Böyle şöyle bir şey yapmakla onlara hani güzel bir şey değil. Kızlar hangi nereden başlamak istiyorsunuz bunlar? Tamam hadi buyur. Ben çünkü varım burada, bozulmaz etmez. Onu toplayacağım edeceğim bozulsa bile. Ama öbür taraflarda yok bu. Şu makaslarla keserseniz bunu ta içine kadar girer. Ama bu kat yapar, hiç güzel görünmez. Ama bu düz olduğu için yanaşmıyoruz onu. Hı hı. Sonra bunları yapıyoruz. Çöp şiş, çöp, çöp şişlerle yapıyoruz. Onların hem annesiyim, hem ablalarıyım, hem de sırdaşlarıyım. Ben onları çok seviyorum, onlar da beni çok seviyor. En aşağı talebem iki senelik, üç senelik. Hepsi dokuz senelik, on senelik. Hele bir tanesi dün geçen gün geldi. on yedi senelikim ben hocam dedi, aşk olsun. Beni tanımıyor musun dedi. Ya bu kadara kadarmış demek ki bak. Yani ayrılamıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Ben de onları çok seviyorum.